Seracettin, nereye gidiyoruz?
Ne? Meteora.
Meteora. Meteora gidiyoruz.
Konuşabilir miyim?
Gülerek açalım, evet, bence de.
Evet. Ne diyeceğiz? Uzun zamandır video çekmiyorduk.
Uzun zamandır video çekmiyorduk.
Bu
Ama ne zaman yükleriz onu da bilmiyoruz.
herhalde editlersin, yüklersin ya. Bunu yükle, uzun zamandır video yüklemiyorsun.
Hallederiz ya, o işleri hallederiz.
Şimdi biz Ağrı'da böyle bir küçük grup oluşmuş. O grup böyle geziler düzenliyor. O geziler kapsamında Nuh'un gemisi, bundan sonra Meteor Çukuru vesaire dolaşıp bir gezi turu yapıyoruz. Bu gezi turu kapsamında ilk durağımız da Nuh'un gemisi. Nuh'un gemisi hikayesini herkes biliyor. Dolayısıyla işte bazı kısımlar burada olduğunu, bazı kısımlar başka yerlerde olduğunu söylüyor vesaire. Ama Ağrı'da Doğu Beyazıt'la Gürbulak sınır kapısı arasında köyün adı Tecerikli miydi? Öyle bir şeydi.
Bende yok o bilgi ama koyarız.
O köyün yukarısında bir yerde Nuh'un gemisinin olduğu ifade ediliyor. Nuh'un gemisine yapı olarak ve büyüklük olarak, boyut olarak benzediği söyleniyor ve işte burada o deniz fosilleri, mercanlar vesaireler de bulunmuş. 1959 yılında bir yüzbaşı, harita yüzbaşısı tarafından Nuh'un gemisi tespit ediliyor. İlk olarak da Ara Güler tarafından 1959'da fotoğrafı çekilerek dünya kamuoyuna duyuruluyor. Ve Amerikalılar da 1989 yılından itibaren burada çalışmalarına başlayarak aslında keşfetmeye çalışıyorlar. Böyle görüntüde bu. Tam aslında İran sınır hizasında olduğunu söyleyebiliriz yer olarak.
Tabii şu dağlar gösterelim.
Ama ben gemiyi anlayamadım.
Şu dağlar. Şu sol taraftaki daralan yer geminin burnu herhalde. Ve genişleyen yerde gövdesi herhalde yani. İşte şey bulmuşlar, ne o? Mercan bulmuşlar. Bir de ne? Deniz kabukları.
Deniz kabuğu, mercan.
Fosilleşmiş tahta. Dahta gibi şeyler bulmuşlar. Şu dağların tepeleri evet sınırmış zaten. Şurada gözüküyor mu bilmiyorum. Ta yukarıda uzakta şey var bir tane.
Ne o? Gözetleme kulesi. Ne diyorsun? Çıkıp çıkıp gelsinler mi?
Ya gelinebilir.
Çıkıp çıkıp gelin, evet.
Bizim için enteresan olan yer Nuh'un gemisini görmemiştik bir. Ben tabii hala kestiremedim yani Nuh'un gemisi, gemi.
Daha neyi kestiremedin işte? Gemi işte yani. Gemiye benzemiyor mu?
Ha işte biz böyle görmüyoruz. Bak böyle, böyle görünce baksana şu şekilde. Evet, drone'la belki daha net görülür.
Bakalım. Belki görülür, belki görülmez.
O zaman teşekkürler.
Görüşürüz. Bay bay.
Yeter lütfen.
Çağan TV kanalına hoş geldiniz.
Can TV mi? <laughs> İyiymiş.
Bugün sizlere Meteor Çukuru'ndan sesleniyoruz. Meteor Çukuru.
Evet. Yine ufak bir takılma anı yaşıyoruz. Normal. Olabilir böyle şeyler.
Biz şimdi Nuh'un gemisinden çıktık.
Biz şimdi
Biz şimdi şeye geldik. Gürpulak, İran sınır kapısının oraya. Oradan 2 kilometre içeriye geçtiğinizde Meteor Çukuru var. Ama buraya geçebilmek için askeri bölge, yani sınır bölgesi olduğu için askeri bölgeye giremiyorsunuz normalde. Ama bizim gezi grubumuz özel izinli olduğu için Meteor Çukuru'na girebildik. Meteor Çukuru'nun aslında karstik bir yapı nedeniyle böyle bir oluşum olduğu söyleniyor ama buranın halkı da 1892 yılında buraya meteor düştüğünü, işte kendi sularının bulanık aktığını belli bir süre vesaire söylemişler. Bayağı büyük, 60 metre derinliğinde, 35 metre çapında bir yapıya sahip.
gösterelim. Hocam 60 metreyi gösterelim. Aha da 60 metre. 60 metre yok be bura.
Öyle diyor. İnternet öyle diyor. Ben ne bileyim.
Belki sonradan toprak mı oldu?
Bu açık mı?
Nasıl, açık mı?
Mikrofonu.
Evet, hepsi açık, şu an kayıttayız.
Tamam.
Gelin gelin görün diyeceğiz ama herhalde <laughs> gelip göremezsiniz.
Buraya gelip göremezsiniz. Yani öyle kafanıza göre, çünkü biz bir kere denedik. Ahmet çok emindi gireceğinden.
Şu, evet, 1.35'te olarak beni alırlar demişlerdi.
Yanımızda bir arkadaşımız da çok emindi. Ama geldikleri gibi giderler, geldikleri gibi giderler şeyi oldu.
Buradan sevgiler, selamlar. <laughs>
Biz tırıs tırıs geri döndük.
Evet hocam, gayet iyi olmuş ama.
Ama şimdi böyle özel izinle gelmek bizi, yani görmeyeceğimiz bir yeri aslında belki de özel izin almadığımız dışında görmüş olduk.
Evet.
Bence güzel oldu.
Hocam şuralar peki, şu arkamı döndüğüm zaman şu Ağrı Dağı.
Bu ara arkası Ağrı Dağı oluyor kendisi.
Sonra hocam şuralar ne oluyor hocam?
Orası İran değil lan.
İran.
İran arkada değil mi?
Nasıl ya?
Hayır, İran bu
İran bu tarafta.
İran işte be.
İran bu tarafta da burası bizim ülkemiz.
O zaman tekrar söylüyorum, İran.
<laughs> Bura bizim mi? Bura bizimmiş, bura İran'mış.
Bu şey karstik çöküntüymüş ya.
Evet.
Hocam sizden bir şey eklemek istiyorsunuz.
Ne meteor yalana millet.
Çekeceğim hocam, oraya da gideceğim.
Kadın millet 1800'de 90'larda demiş buraya meteor düştü.
Nasıl bu taraf? Ha, çukuru çek dedi sadece.
Bizim gibi kanıtları yok.
Vay be. Böyle bir şey varmış. Ne oluyor öyle yapınca?
Yünü şey yapıyorlar.
Yünü temizliyor işte.
Temizliyor.
Ha, sadece temizlemek için mi?
Yastık yorgan yapıyor sonra.
Peki şu köpüşün büyüklüğüne ne demeli?
Suya girmiş.
Şuna bak. Uçum benim be.
Öyle bir yoldan geldik ki buz mağarasına. Hala geldik mi onu da bilmiyorum. Tamam Deniz, bir dakika, önden önden gitme. <laughs> Abi meteor çukurda. Bu muymuş?
Burası meteor çukuru derdim. Onu yok.
Gerçekten meteor çukuruna benziyor.
Gerçekten mağara mı? Buz mu var içinde gerçekten?
Denize bak, koruyucu. Ne? Evet.
Çeker ya, niye çekmesin? <laughs> Telefon çekmiyor mu?
Telefon çekmiyor, evet.
Demek ki Seracettin, you can do this.
Hı? Ha tamam. <laughs> İçimden geçenleri söylemiş olsam çok şey söylerdim ama.
Niye ya? Çok güzel bir yere geldik.
<clears throat> Yeri güzel de çok uzak ya.
Uzak herhalde. Biraz toprak yol işi bozuyor.
Biz şimdi Vallaç mıydı ya?
Ama bu buraya çok az kişinin geldiğinin kanıtı.
Hallaç. Hallaç köyünün ilerisinde
Hallaç Köyü'nün ilerisinde. Çok ilerisinde.
buz mağarasına geldik. Buz mağarası aşağıda. Çıkanlar <laughs> geri inerken <laughs> inmeye çalışacağız.
Görüyorsunuz, çıkanların halini görüyorsunuz. <laughs>
İnşallah inebiliriz.
İneriz ya, iş, çalışacağız ne?
Ama aşağının -1 olduğunu söylüyorlar.
Ah, teşekkür ediyorum.
Tamam peki.
Çıkması biraz daha kolay.
Öyle mi?
Evet.
İyi bari.
Hadi bakalım.
Gidelim mi?
Gidiyoruz.
Kaç metreymiş öğrendin mi?
Bismillah. Öğrenmedim.
Kaç metreymiş rehberden soraydık. Sizce kaç metre?
Sorar öğrenirsin.
Burası mı?
Evet.
Buranın inişi 80 metre civarı.
Yapma ya. 80 metre mi?
Hocam zikzaklı 80 metre.
Ha, zikzaklı. Ha, okey.
Ama 60'tan aşağı değil ya.
Yapma ya.
Bence öyle.
Pekala. Hadi biz de gidelim o zaman. Şey var mı aşağıda, kayan yüzeyler var mı?
Var. Dipte var.
Dipte.
Arkadaşın olduğu yerde var.
Ha, oralarda. Tamam. Eyvallah abi. Çıkması kolay diyorlar.
Mikrofonu da mı var onun?
Tabii kendi mikrofonu da üstünde.
Ha, iyiymiş. Benim var da harici takılıyor.
Ha. Benim de var harici takılan da kendi üzerinde var bu. Hallediyor ama çok da iyi değil.
Benim şey ya, neydi şu?
Godox falan mı?
Rode.
Ha, Rode'unki. Rode'unki güzel ya. Rode'unki güzel. Godox çıkardı şimdi.
Reklam yapalım. Belki gelir gelir. Serap. İki kere emin ol. Nasıl yazan bak burası şey. Şimdi buraya kadar gelmişiz. İnmeyelim aşağı. Bir daha nasıl geleceksin? Sittin sana gelemem. Peki bu kadar güvercin bokunu nasıl açıklıyorsun? Şu kadar güvercin. Nasıl bastın kız oraya? Ne kadar çok kuş boku var. Nasıl olabiliyor? Kuş boku değil bunlar. <laughs> Bunlar yarasa boku. Ha? Bu daha mantıklı oldu galiba. Evet. Büyük olasılıkla. Hadi bakalım. Zaten gelmek üzereyiz. Biz de en çok bokun olduğu yerden geçiyoruz galiba. Düşmeyeden gelmeye çalışıyorum. Erken mi geldik? Ha. Eyvallah.
Kere baş kolları. Biz burada poz veriyoruz. Ayağımı yaraladım ama.
Vurdunuz mu?
Şey kayıyor şu şey var ondan kaydı.
Ha. Evet ya.
Şu yeşil olandan kaydı da Yasin gitti.
Nasıl ya? Su yok mu aşağı orada?
Fenerle gitti.
Babam minicik gözüküyor.
Yalnız gerçekten.
Gerçekten mi? Ama şey bura sular damlıyor ya, ısındı kafamıza buz falan düşmesin.
Niye? Sarkıt mı? Yok.
Ben ondan şu an korktum da. Millet buz falan mı? Sonra süper dedi ya fotoğraf diye.
Ama yerde var. Yerde.
Şuradan gittim. Ama
Ahmet.
Sorun yok. <laughs> Ama içeride ışık da yok. Bunu çekecek bir şey kalmadı ki.
şey var mı telefon?